Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı yabancı dil tekrar testini çözeceğiz. Evet. Birinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Ee, all the students have to uh, blah blah the forms on their desk to join our English Drama Club. Evet. All the students have to, tüm öğrenciler yapmak zorundadır diyor. The forms on their desk, sıraların üzerindeki formları niçin? To join our English Drama Club. Evet, İngilizce drama kulübüne katılmak için. Evet. Şimdi bu boşluğa ne gelir arkadaşlar? Ee, bakıyoruz. Go through, içinden geçmek, put off, söndürmek, fill out, doldurmak, take part, evet, yer almak, knock on, vurmak. Evet. Burada form dediğine göre arkadaşlar, burada ne diyeceğiz? Form doldurmak zorunda olduğu için buraya, evet, birinci sorumuz C şıkkıdır. Formu doldurmak zorundadır. Evet. İki. Robert, you know I am interested in new technologies, so I joined Tech uh, Club. What about you? Evet. Robert diyor ki you know I am interested in new technologies. Ben biliyorsun ki diyor yeni teknolojilerle ilgilenirim diyor. So bu yüzden I joined Tech Club. Teknoloji bu yüzden diyor. Teknoloji kulübüne, e, kulübüne katıldım diyor. What about you? Senden ne haber? So well, iyidir diyor. I'd like to join Scrabble Club. E, Scrabble kulübüne katılmak istiyorum. Because, çünkü I, bakalım ne içinmiş. I really enjoy learning new vocabularies. Gerçekten e, yeni kelime öğrenmekten hoşlanıyorum diyor. I'm interested in different dance styles. Evet. E, farklı dans stillerine ilgi duyuyorum diyor. C'de I would like to join sightseeing tours. Evet, ben e, gezi turlarına katılmak istiyorum diyor. D. I like meeting holiday freaks like me. Benim gibi <clears throat> ucubelerle e, tatil tatilde görüşmek istiyorum diyor. Tatil toplantıları yapmak isterim diyor. Evet. I don't like spending much time with Scrabbles. E, Scrabble'la çok zaman harcamak istemiyorum. İste, e, istemiyorum diyor. Ya da e, işte harcamaktan hoşlanmıyorum diyor. Evet, dolayısıyla arkadaşlar burada cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Evet, üç. Police, uh, Missus Parker, you say there was a foreigner in your house last night. What were you doing around one last night? Evet, burada diyor ki polis, e, Missus Parker dün gece dün gece e, evinizde bir yabancı olduğunu söylüyorsunuz diyor. What were you doing around one last night? Evet, e, gece dün gece bir civarında what were you doing? Ne yapıyordunuz diyor. Missus Parker, I heard a weird sound coming from the garden. Evet. E, bahçeden e, tuhaf bir ses duydum diyor. I look out the window. Camdan dışarı baktım. And bakalım. The burglar stole all money. The burglar stole all the money. Tüm para soyguncu diyor. Burglar soyguncu tüm parayı çalmış diyor. It was a shiny and warm day. Evet, güneşli ve ılık bir e, gündü diyor. There were some fingerprints on the table. Evet, masanın üzerinde bazı parmak izleri var. The, I saw somebody sneaking into garden. Evet, e, bahçede birinin gizlendiğini, sneaking, gizlendiğini gördüm diyor. I went out to go out work early. E, işe gitmek için erken dışarı çıktım diyor. Arkadaşlar, buradaki cevabımız evet. E, I saw somebody sneaking in the, into the garden. Evet. Bahçede birinin gizlendiğini gördüm diyor. Evet, dört. Chinese invented the compass. Compass arkadaşlar pusula demek. They used to. Kullanmışlar. Bakalım ne için kullanmışlar? Ee, use it not to get lost. Kaybolmamak için kullanmışlar. Kullanırlar. Work in the fields for long hours. Evet, arazide uzun saatler çalışmak için diyor. Build fountains e, for charity. Evet, hayır için işte çeşme inşa etmede. Live in a democratic country. Evet, e, demokratik ülkede yaşamak için. Use a cocoa e, beans as money. Evet, kakaoyu para olarak kullanmak için diyor. Evet, buradaki cevabımız arkadaşlar use it not to get lost. Yani kaybolmamak için kullanırlar diyor. Evet. Beşinci ve son sorumuz. Our club's first destination is Mardin to this term. Evet. E, bu e, dönemki e, gideceğimiz yer, gezeceğimiz yer diyor. Kulübümüzün gezeceği yer diyor. Nedir? Mardin'dir diyor. Evet. Our club's first destination e, is Mardin this term. Yani bu ilk bu dönemki ilk gezeceğimiz yer, kulübümüzün ilk gezeceği yer Mardin'dir diyor. Verilen cümleyle anlamca en yakın olan seçeneği işaretleyiniz diyor. Evet, A'da arkadaşlar I usually go to Mardin with our club every term. Genellikle e, kulüple beraber her dönem Mardin'e gideriz diyor. Evet. We are going to Mardin with our club this year.
Bu e, yıl kulüple beraber Mardin'e gideceğiz diyor. C. My friends go to Mardin with their club, but I don't. E, arkadaşlar e, kulüpleriyle Mardin'e giderler ama but I don't, ben gitmem. E, D. Mardin is far away from our club's setting off point. Evet. E, Mardin bizim kulübümüzün hedefleri için çok uzaktır diyor. Evet, gitmek için çok uzaktır diyor. Evet. Our club starts a monthly journey to Mardin. Evet, kulübümüz e, aylık seyahatine Mardin'e başlar diyor. Evet arkadaşlar, buradaki cevabımız en yakın olan We are going to Mardin with our club this year. Bu yıl kulüple beraber Mardin'e gideceğiz diyor. Evet, burada da ne demişti? Club's first destination is Mardin. This term. Yani bu yıl ilk e, olarak Mardin'e ne yapacağız? Kulübümüz başlayacak diyor. Yani ilk olarak Mardin'e gideceğiz diyor. Dolayısıyla burası arkadaşlar B olacak. Evet arkadaşlar, burada soru çözümümüz burada bitmiştir. Herkese iyi günler diliyorum.